Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Çok önemli bir bilgi ile beraber karşınızdayım ve Uğurcan Çakır için de bomba bir iddia var arkadaşlar. Bu iddiayı da beraber konuşacağız. Videomuzu tamamlayacağız. Çok uzun video olur mu olmaz mı bilmiyorum, akışa bırakacağım. Onun altını çizelim. Öncelikle videomuzu beğenmenizi ve bizi takip etmenizi istiyorum. Elimden geldiğince gündemi aktaracağım sizlere. Bugünkü ikinci videomuz yoğun geçiyoruz. Yolculuğum var. Uçağa bineceğim. Akşam inşallah Allah nasip ederse Antalya'da olacağız. Dualarınızı bekliyorum. Bir gelişme yaşanırsa belki bir tane daha sıkıştırabilirim. Zamanımız var ama bakacağız arkadaşlar. Ben elimden geldiğince bilgileri toplamaya çalıştım. Sizin için bakalım diyorum. Şimdi e, Uğurcan Çakır konusuna bir gelmek istiyorum ama öncelikle şunu bir söyle. Bu videoda özellikle şöyle bir beğenme rekoru bekliyorum. Lütfen yorum yapmayı unutmayalım. Ee, önemli konularımız var. Gene bir stoper konuşacağız. Teyitli bir bilgi. İlk defa kanalımızda konuşacağımız bir bilgi olduğu için bu videoyu da çekelim istedim. Uğurcan Çakır konusunda da bomba bir gelişme, bomba bir iddia var. Bunu da konuşarak videomuzu tamamlayacağım. Şimdi e, dün bir detay verdik. Ee, özellikle birçok orta saha ve hücum bölgesinde önemli isimler konuştuk. Bunlardan bir tanesi de Şilili oyuncu Lucas'tı. Trabzonspor takımımız oyuncuyla resmi temaslarını kurdu. Şilili oyuncu, hatta yeni bir Bakasetas diye de bir gün bir başlık attım. Oyuncunun kulübünün istediği para yedi milyon dolar. yirmi iki yaşında. Harbi iyi bir oyuncu. Ben şöyle bir baktığım zaman şimdi oyuncuyu biraz daha işler farklı yöne doğru gittiği için biraz daha değerlendireceğim. iki buçuk milyon euro piyasa değeri var. Oyuncu şu an Şili'de oynuyor. Bu sezon yirmi maçta ligde dört gol bir asist yapmış. Sol kanatta, sağ kanatta, merkezde oynayabilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Özellikle sol kanat mevkisinde oynuyor. Özellikle sol ayağını iyi kullanıyor. İçeriye girip iyi şutları var. Ve buradaki oyuncuyla kulübümüz ilgilendi. yedi milyon dolar çok ciddi bir rakam ama oyuncu iyi bir oyuncu olacak. Doğru bir isim. Burada çoğu arkadaşımız olumlu veriyordu. Bu detayı da sizinle beraber paylaşmak istiyorum. yedi milyon dolarlık bir detay var. iki. Uğurcan Çakır. Şimdi bakın arkadaşlar. Galatasaray ve Fenerbahçe takımının beklemede olduğunu, pusudaya yatmış kurtlar. Trabzonspor takımı yurt dışından istediği parayı alamazsa, sen diyorlar istediğin parayı alamazsan bizimle de bir görüş diyorlar. Ve biliyorsunuz dün söylemiştim. Yurt dışı kaynaklı bir haber sitesi on yedi milyon euroluk bir haber yapmıştı. Şimdi şöyle bir iddia var. Bakın bu çok bomba bir iddia ve bunu bir muhabirde gördük, duyduk. Ulusal'da bir muhabir söyledi. Başkan Türkiye fiyatını yirmi milyon euro olarak belirledi diye bir haber var. yirmi milyon euro olarak başkan bunu belirledi. Bu çok önemli bir iddia.
Şimdi bir önceki videoya yetiştiremedik bu bilgiyi. Yeni bir bilgi. yirmi milyon euroya Türkiye'ye satarız dedikleriyle alakalı bir cümle var. Bu çok kritik ve çok bomba bir cümle bence. Başkan bu cümleyi dedi mi? Bence gazetecilere de buradan sesleniyorum. Bizi izlediğinizi de biliyorum. Bütün dediğimiz isimlerin ertesi gün gazeteye çıkması tesadüf değil herhalde diye düşünüyorum. Buradan şunu söylüyorum. Bu soruyu soracak baba yiğit var mı abi? Bunu dedi mi demedi mi? Başkan Galatasaray Fener'e verecek mi vermeyecek mi? Bunu soracak baba yiğit arıyoruz. yirmi milyon euroluk bir fiyat Türkiye için biçildi mi biçilmedi mi Uğurcan Çakır'a? Bakın bu çok önemli. Bütün videoları bir tarafa atacağım. Bu soruyu sormanızı istiyorum. Ben de kanalımda bunu soruyorum. Başkan bunu dediğimi dedim. Hem bu başkanımızı zan altında bırakıyor hem de bugün sabah itibariyle birçok mesaj var. Hem başkanı zan altında bırakıyor hem başkanı zora sokar hem de e, bizim tamam transferde Monaco konusunda belki elimizi biraz güçlendirir ama yurt dışı, yurt içinde böyle bir karışıklık Uğurcan Çakır'ı krize döndürmememiz lazım. Bu süreci en güzel şekilde yönetmemiz lazım. Bu dedikodulara Fenerbahçe'den dört isim, Galatasaray'dan beş altı isim, ya öyle bir gündem var ki Uğurcan Çakır'la alakalı. Buna bir çare, buna bir dur demek lazım. Bu iş çığırından çıkıyor, zincirleme gidiyor. Bakın bu iş çığırından çıkıyor, zincirleme gidiyor. Giray kardeşinizin söylediğinde yanlış varsa lütfen söyleyin. Fener'e Galatasaray versin diyenler versin yazsın. Vermesin, bizim simgelik bir oyuncumuz. Bir oyuncudan kazanmayalım. Kaybettiklerine saysınlar diyen varsa da lütfen yorumlarda buluşalım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Benim sizlerden isteğim bu. Ve burada da geldiğimiz noktada yirmi milyon euro bir, bir fiyata biz Türkiye fiyatını belirledik mi belirlemedik mi? Yurt dışında on beş, yurt içinde yirmiye veririm diye bir cümle var. Bu cümle benim e, dikkatimi çekti. Sizlerden gelen bir mesaj. Gözümle kulağımla, gözümle gördüm, kulağımla duydum arkadaşlar. Onu da söylüyorum ve gerisini size bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi e, şimdi ben sizlere bir isim vereceğim şimdi. Yeni bir stoper ismi vereceğim. Oyuncu İtalya Serie A B'de. Teyitli bir bilgi. Bilmiyorum, teyitli bir bilgi. Oyuncuyu izlemedim ama teyitli bir bilgi. İzleyecek bir zamanım yok. Ee, Pisa'da oynuyor. İkinci ligde şu anda. Serie A iki, B'de ikinci ligde yani. otuz Haziran iki bin yirmi sekizde sözleşmesi bitiyor. Oyuncunun adı Simone Canestrelli. Şimdi Simone diyeceğiz oyuncuya. Şimdi şöyle bir baktığımda yaşı yirmi dört, İtalyan bir oyuncu. Bu sezon oyuncunun e, özellikle şöyle bir söyleyelim. Empoli'de futbola başlamış, full İtalya'da oynamış. İtalya'da sürekli oynamış. Toplam iki nokta altı milyon euro bir, bir bonservis bedeli görmüş. Empoli'den Pisa'ya geçmiş. Pisa'dan Como'ya geçmiş. Como'dan tekrar Pisa'ya dönmüş oyuncu. Bu sezon otuz yedi tane maçta üç gol, üç asist yapmış. E, ve bir stoper daha gündeme geldi. Simone Canestrelli Trabzonspor takımımızın gündemine geldi. Direkt stoper mevkisinde oynamış. Pisa'da seksen yedi, e, maçı var. E, toplam şöyle bir baktığımda Serie A B'de oynamış daha çok. yüz on beş maç, on gol, beş asist. Bakın oyuncuyu izlemedim. Oyuncuyu bilmiyorum ama Trabzonspor takımımızın scout'ının bulduğu bir isimden bahsediyoruz. Bu isim onaylanmış bir isim, teyitli bir isim. Kulübümüz bu ismi belki yatırım amaçlı alacaktır ama ben şunu söyleyeyim. Bu tarz isimlere para harcayacağımıza, maceraya gireceğimize Salih'in var, Ryan Banyan var, Palermo'daydı. Al gel abicim, bak işine gücüne, bunlarla bunlarla iş, başını e, ağrıtma. Paranı da çarçur etme. Elindeki değerleri değerlendir. Ali Şahin'i var, bir yere kiralarsın, geri dönüş olur. Serdar Saatçi'm var, Batagov'un var. Yani bir stoperden kaç tane yakalamaya çalışacaksın? Madem bir genç oyuncu yakalayacaksın, sal paranı orta sahaya, sal paranı kanada at. Hani oralardan bir oyuncu iki tane gol atar, iki tane kıpırdar, hareketli, yetenekli oyuncu var. Git Lucas'ı getir mesela Şili'den. Müthiş bir oyuncu. Al banko oynat Trabzonspor takımının beş sene altı sene belki kadrosunda durup önemli işler yapacağı simge bir oyuncu olabilecek potansiyelli oyuncular bulmak lazım. Bir ara Güney Amerikalara gidilmişti. Sonra bir sessizlik oldu. Benim yorumum bu şekilde. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani stoper konusunda evet şunu da diyebilirsin. Ya baksana Batagov abi şu an takımın en pahalısı Uğurcan Çakır'dan bile fazla para isteniyor. Eyvallah, zaten bunun için diyorum arkadaşlar. Yani şimdi Serie A B liginde biz ne kadar fark ettik? Bu adam yüz on tane maç oynamış. dört tane beş tane sezonu, üç tane dört tane sezonu var. Orada bu oyuncu bulmayıp da biz bunu bulduysak helal olsun derim. Öper başıma koyarım. Alkışlarız yani. Alnından öperiz o baba yiğitlerimizi. Ama bu şekilde düşünüyorum ben. Yanlış düşünüyorsam da yanlış düşünüyorsun abicim dersiniz. Benim yorumum bu şekilde. Şimdi stoper oyuncu. Şimdi Kalete Kar gündeme geldi. King, Kinko'ya gündeme geldi. Bakın. Ee, tabii Christopher Wolf gündeme geldi. Bunlar da Trabzonspor takımımızın ilgilendiği, bu oyuncuları bitirmek için bir e, uğraş verdiği doğru. Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz hangisi olur ama Christopher Wolf da uçuldu. Çok ciddi rakamlar hissedildi. Dün Görkem Sağlam'ın paylaşımı, Gökhan Sazdağ, Görkem Sağlam, bunlar şu an tartışılıyor. Niye? Niye tartışılıyor? Çünkü Trabzonspor takımımız eldeki oyuncuları çıkartmadı ve transferde istenilen hamleleri henüz yapamadı. Ve bu transferde bu hamleler yapılamadığı için de şu an Trabzonspor takımımızda bu oyuncuların gelmesi ses getirmeyecek. Ve hani çok etkili bir isimler olmadığı için de ilk transferlerin bu şekilde olmaması gerekiyor. Ben de bu şekilde düşünüyorum. Ama şunu söyleyeceğim Görkem için rahat durmuyor. Dün altmış biri koymuş, fotoğraf çektirmiş, sabır yazmış. Şimdi bu transferde seven de var, sevmeyen de var, isteyen de var, istemeyen de var. Biraz daha sakin olmasında fayda var Görkem'in. Çok sabırsız, heyecanlı bir kardeşim, etkileşim alıyor, bunu görüyor ama Görkem transferinin Trabzonspor'a bitmesi için biraz daha sakin olması lazım. Büyük ihtimalle prensipte zaten tamam, oyuncu para da bırakıyor. Belki de cebinden para verip gelecek üstüne. Orasını bilemem.
Ama Görkem'in bir tık daha sakinleşmesi gerekiyor. Gronberg ile alakalı gelişmeler devam ediyor. Satın alma opsiyonlu bir teklif yapıldı. Satın alma opsiyonundaki o rakamı aşağı çekmek istiyoruz. beş milyon mu dört milyon gibi bir rakam var. O rakamı aşağı çekerek Gronberg transferini bitirmek istiyor Trabzonspor takımımız. Burada da böyle bir durumumuz var. Ee, yani Gronberg de böyle bir durum var. Sangare transferi bir önceki videomuzda söylemiştim. Oyuncunun eski takımından da alacaklar var. Zaferis'i ikna edemedik. İsimlerde yenilik geliyor. Yeni bir e, <laughs> isimler gelecek arkadaşlar. Benim elimde olan bir şey değil. Ben de keşke bir an önce bitsin istiyorum ama bu iş bitsin. Hep beraber şöyle bir huzura kavuşalım ama maalesef bu konu henüz tamamlanmayacak gibi gözüküyor. Birazcık daha zamanımız var ama bir iki transferin salı günü belki başkan diyecek ki şu an imzaladığımız oyuncu var diyecek. Akşamında yayınlayacaklar. İnşallah o şekilde ümit ediyorum. Çünkü Onvo'nun e, salı günü olduğunu unutmayın imzasının. Ama bir iki gün içinde de özellikle pazartesi ve salının yoğun geçeceğiyle alakalı çok ciddi bir e, durum olduğu için burada bir beklentim var arkadaşlar. Onu da sizlerle beraber paylaşalım. Yani Trabzonspor takımımızdaki görüntü bu şekilde. İçeride Sikan konusu, Batagov konusu duruyor. Zubkov'a bile teklif geldi arkadaşlar. Düşünün yani bir sürü oyuncumuza teklif geldi ama bu oyuncuların hangisi gider, hangisi kalır? Bunları da hep beraber göreceğiz. Göreceğiz. Sikan konusunda dün teyitli bir bilgiyle geldim. Kopenhag transfer yaptan vazgeçti diyebiliriz. Kiralar mı? O da zor. Bizim e, o paraları verme ihtimalimiz yok dediler. altı milyon euroları verme ihtimalimiz yok dediler ama Sikan konusunda Türkiye'de de istekli takımlar var. Ben şu an Türkiye'de Sikan'ı Anadolu takımlarından istemeyecek bir kulüp olduğunu düşünmüyorum. Her kulüp Sikan'ı ister abi. Her kulüp Sikan'ı kadrosuna katmak ister diye düşünüyorum. Vallahi arkadaşlar e, yeni bir detay, yeni bir gelişme olursa karşınıza geleceğim. Bir videoda belki sıkıştırır mıyız bilmiyorum ama diyeceksiniz abi bu abi sen yaparsın, sen edersin ama bilmiyorum arkadaşlar, yola gidecek. Bugün de boş geçelim öyleyi, ne yapalım? Bir şekilde elimizden geldiğince sizlere bu bilgileri aktardık. Tatilimizde emin olun bölmedim. Her şeyi planlı programlı yaptım. Sabah kalktım erkenden, kahvaltımı yapmadan videomu çektim. Kahvaltımı yaptım. İkinci videomu çektim ailem hazırlanırken. Otelime döndüm. Çocuğun uyku saati arasında videomu çektim. Akşam da videomu çektim serbest zamanda. Sizlere videolarımı çekmiş oldum. Zaten çok şehir turundan ziyade biraz daha hani e, deniz tatili oldu bizim için. Onun için de ben ailemi ve tatilimi hiçbir şekilde ihmal etmedim. Sadece bir kez daha söyleyeyim. Bunu dert eden arkadaşlarım için söylüyorum. Sadece yapmış olduğum şu vardı. Ayağımı uzatıp yirmi dakika, otuz dakika, kırk dakika neyse belki bir video çekmem, yüklemem, kesmem, biçmem bazı zamanlarda bir saatimi aldı. Açık ve net söyleyeyim. Tatilde üç dört saatimi ben bu işe ayırdım ama ben disiplinli bir kişiyim kardeşim. Ben bir iş yapıyorsam onun hakkını vermem lazım. Bu hakkı da verdiğim için burada doksan beş tane, bin tane kardeşimiz var. İşi seviyorum. Kendimi de sizlere sevdirdiğimi düşünüyorum. Sizin de beni sevdiğinizi düşünüyorum. Allah'ımıza şükürler olsun. Çok da uzatmayacağım. Zaman almayacağım. Dualarınızı bekliyorum. Artık herhalde giderim havalimanına. Allah'a emanet olun.